Merhaba, bugün Gürsu Belediyesi'nin web sitesinde hayata geçen e-İmar ve kent rehberi projelerinden bahsedeceğim. Ee, İnternet tarayıcınız üzerinden Gürsu Belediyesi'nin web sitesine giderek ilgili imar durumu ve kent rehberi butonlarını görebilirsiniz. Buradan Gürsu Belediyesi'nin web sitesine gittikten sonra haberlerin altında bulunan e, başvuru takiple başlayan çubuğun üzerinde e-İmar ve kent rehberi butonlarını görebilirsiniz. E-İmar butonuna tıkladıktan sonra karşınıza çıkan arama ekranında adres bilgileri ya da ada parsel bilgilerine göre arama yaparak ilgili parselin imar durumuna ulaşabilirsiniz. Örnek olması maksadıyla herhangi bir ada parseli girerek çıkan sonuca tıkladıktan sonrasında onay ekranından geçtikten sonra ilgili aramış olduğunuz parselin imar durumunun hem harita üzerinde hem de sözel bilgileriyle beraber ekranda görebilirsiniz. Bunu hem cihazlarınızın tarayıcısı üzerinden hem de mobil cihazların web tarayıcılarını kullanarak bu bilgilere erişebilirsiniz. Tekrar web sitesine döndüğümüzde yine burada e-İmar butonunun yanında bulunan Kent Rehberi butonuna tıkladıktan sonra karşınıza çıkan Kent Rehberi'nde ilgili ada parsel ya da cadde sokak üzerinden herhangi bir arama çubuğuna aramak istediğiniz objenin özelliğini belirttikten sonrasında harita üzerinde doğrudan bulunduğu yere gidebilirsiniz. Gittikten sonra burada adres bilgilerini, plan bilgilerini, e, online haritanın vermiş olduğu altlık görüntüyü ya da belediyenin sağlamış olduğu iki bin yirmi bir yılına ait ortofoto ile beraber burada kent rehberi üzerinde istediğiniz e, ilgili bilgiyi hızlı bir şekilde temin edebilirsiniz.